Ama bunun göbeği açık ya.
Ama bak burası güzel değil
Bir de
Ya çok güzel.
benze. Yani su kafasındakini hiç beğenmedim
şuraları falan.
Bunu da deneyelim
ben.
Şuna bak.
ne olur.
Ha, tamam, bunu da dene.
Yok yok.
Hepsi. Aa, şuna bak. Ne güzel.
Anne! Şu çok güzelmiş.
Gerçekten çok güzel.
Anne, bu çok güzelmiş.
Öyle vallahi.
Sofia?
Ay hemen dene. Ya ne yapıyorsun ya?
Önce biz gördük canım.
Hayır biz gördük.
Ne demek? Önce biz gördük asil. Senin gözlerin bozuk herhalde.
Çeksene elini, bu gelinlik benim.
Ya bırak bu gelinlik annemin.
Aa.
Benim.
Allah Allah, annemin. Hem güzelim, sen bunun içine sığmazsın. Benim annem tığ gibi bir kadın.
Aa.
Sofia önemi yok. Ben bak öbürünü beğendim.
Bana bak, benimle doğru konuş.
Kızım.
Ee, ne yaparsın konuşmazsam?
Ay. Gül hemen polis çağır.
Seni var ya.
Ee!
Ay, yapmayın.
Hanımefendi sen kızına sahip çıksana biraz.
Gelinlik bakacaksın.
Asıl senin kızın çirkeflik yapıyor.
Gelinlik bakacakmış. Bırak anne.
Çirkeflik ne demek? Çirkef ne?
Çirkef ne? Çirkef ne demek? Çirkef ne? Çirkef ne demek?
Çirkef ne?
Kesin kötü bir şey.
Ben sana çirkef kadın.
Ve bak al sana.
Sen ne dedin? Terbiyesiz. Seni terbiyesiz kadın.
Hmm. Sinir.
Hmm.
Hepsi senin yüzünden.
Asıl senin yüzünden.
Bak, ben var ya, yarı Adanalıyım. Allah'ın adamıyım. Seni dışarıda yakalamayayım. Çok fena yaparım. Şiir gibi oldu değil mi anne?
Ya tabii babasının kızı.
Babam nerede kaldı ya? Niye gelip bizi kurtarmıyor? Koskoca başkomiser. Pardon. Bakar mısınız? Ya ben başkomiserin kızıyım. Ya bakar mısınız?
Otur şuraya.
En lazım olduğu zaman da gelmez. Allah'ın palası.
Uslu dur artık.
Ne bakıyorsun? Seni. Öyle bakma, ağzını kırarım.
Sofia rahat dur.
Ya baba neredesin ya?
Maşallah. Ne o? Belediyenin nikah salonuna çevirmişsiniz burayı.
Ya baba yemin ediyorum ben suçsuzum. Hepsi şunun yüzünden oldu.
Hiç alakası yok memur bey. Ben orada gelinlik seçiyordum, o bana saldırdı.
Ha! Bak bak şuna bak bak hala yalan söylüyor ya. Senin var ya ağzını kırarım.
Şşş, çemkirip durma. Geç yerine. Geç yerine. Hanımefendi anlatmanıza hiç gerek yok. Ben malımı tanırım. Mazlumun halinden de anlarım. Bu senin çektiğin var ya, solda sıfır. Ben bunu her gün üç beş kere çekiyorum. Hanımefendi salın oğlum.
Ne?
Bu hanımefendiler kalacaklar.
Ya. Ya nasıl ya? Ben, hayır ben şikayet...
Bye bye.
Ha, şuna bak. Ben şikayetçiyim memur bey.
Memur bey senin anandır. Pardon ama sen de polissin ya. Evet, size gelince. Geceyi burada bir geçirin. Aklınız başınıza gelsin. Toplum içinde infial yaratmak, şahıs malına zarar vermek ve tehditten hakkınıza şikayetçi olmuşlar. Yarın sabah savcı karşısına çıkacaksınız. Artık bırakır mı, tutuklar mı bilmem.
Of ya baba ya baba ya. Ya ne diyorsun sen? Şaka değil mi bu şaka? Ne olur hadi.
Şaka. Siz böyle gelinliklerle bana resimler gönderip benim kalbime indirin. Bu şaka değil. Ben sizi burada bırakınca şaka. Ha, merak etmeyin. Ben şimdi gittiğimde size çay, bisküvi falan neyi söylerim? Sabah kadar idare ederseniz sabah da bakarız artık. Hadi sabah görüşürüz.
Ya baba nereye gidiyorsun ya?
Demek ki neymiş? Allah babayı üzeni, babaya karşı geleni böyle çarparmış. Hadi yürüyün eve.
Çok zahmet oldu. Sağ ol.
Ulan bak çıkar çıkmaz çemkirdi, görüyor musun?
Kime sekmiş acaba?
Bu arada gelinlik sana çok yakışmış.
Teşekkür ederim. Gerçi nikahtan önce gelini gelinliğiyle görmek uğursuzluk getirir derler ama...
Ya yemişim uğursuzluğunu. Gelinin uğursuzluğu mu olur Maria? Merak etme, ben varken bir daha senin yanına uğursuzluk falan uğramaz. Ben seni korurum.
Biliyorum.
Hadi.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.